Gir girme.
Adıyaman'da terör örgütü P K K mensuplarına erzak temin eden iki şahıstan biri çıkarıldı, mahkemece tutuklandı.
Acele etme. Tamam, önüm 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 önüm. Girme diye girme.
Edinilen bilgilere göre terör örgütü P K K ile mücadele çalışmaları kapsamında Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen çalışmalar kapsamında İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince Engin E ile Enver G isimli şahsa yönelik operasyon düzenlendi. Terör örgütü P K K mensuplarına erzak temin ettikleri öğrenilen her iki şahıs adreslerinde yakalanarak gözaltına alındı. Şahıslar İl Jandarma Komutanlığı'nda tamamlanan işlemlerin ardından Adıyaman Adliyesi'ne sevk edildi. Burada mahkemeye çıkarılan şahıslardan Engin E tutuklanarak cezaevine gönderilirken Enver G ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Konuyla ilgili soruşturma sürüyor.